Terörden dolayı gidilemeyen, hiçbir faaliyet yapılamayan bir yerdi. Tabii şimdi hepimiz hep beraber şunu çok iyi anlıyoruz. Neden terör bu ülkeye yıllarca, on yıllarca musallat edildi? İşte bir tane sebebi elbette ki kardeşliğimize zarar vermek, bizleri bölmeye, parçalamaya çalışmak ama aynı zamanda bu ülkenin kalkınmasına engel olmak için. Gabar'daki petrol elli milyon yıldır oradaydı. Yani biz bunu iki bin yirmi birde bulduk ama o petrol o gün orada yerin altında var olmadı. Milyonlarca yıldır oluşan o petrol maalesef terörle uğraştığımız için, terör o bölgede kol gezdiği için aranamadı, aranamadığı için bulunamadı. Yani aslında terör neyi hedefledi? Ülkemizin kalkınmasını hedefledi. O bölgenin insanının adeta çaresizlik içerisinde olup kendilerine, kendilerine yol vermesini hedefledi. Şimdi Gabar'da bugün yaklaşık üç bin iki yüz kişi Batman'da hem T P A'da hem TİPİK'te çalışıyor. Çoğunluğu bu bölgenin insanı, genç kardeşleri, mühendislerimiz, mavi yakalarımız burada çalışıyor. Şimdi yaklaşık üç bin civarında kardeşimiz de Gabar'da, Şırnak'ta çalışıyor. İşte terör o kardeşlerimiz işi olmasın, aşı olmasın, umudu olmasın, hayali olmasın diye bize engel olmaya gayret ettiler. Ama hamdolsun terörü bertaraf ettikçe, terörün kökünü kazıdıkça orada dağlarda beş yüz kilometrenin üzerinde yol yapıldı. yetmiş kuyudan bugün altmış iki bin varilin üzerinde petrol üretir hale geldik. Ve şimdi Batman, Batman'ın olduğu gibi nasıl buraya geldik dediler ki bana ya Batman petrolle doğdu. Petrol Batman'ın çehresini değiştirdi. Batman bugün artık neredeyse büyük şehir olabilecek bir kıvama geldi. İnşallah vekilimin bahsettiği, Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu bu üç sanayi bölgesi, kırk beş bin yeni istihdam, bunlarla Batman bir petrol şehrinden bir sanayi şehrine inşallah dönüşecek. Daha çok istihdam, daha çok iş, daha büyük ekonomik katkı, ekonomik aktiviteyi inşallah göreceğiz. Ama aynı şeyi şimdi Şırnak'ta görmeye başlıyoruz. Onun için değerli kardeşlerim, vekilimizin dediği gibi biz saflarımızı sıkı tutacağız. Bu teröre asla geçit vermeyeceğiz. Bölünmüşlüğe asla düşmeyeceğiz ve inşallah ülkemizi çok daha ileri bir seviyeye hep birlikte getireceğiz. Değerli kardeşlerim, Değerli kardeşlerim, Batman bin dokuz yüz elliden bugüne tabii çok gelişti. Ama AK Parti iktidarlarında çok daha büyük bir gelişme sağladı. Şimdi bizim iki bin ikide Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu bir hedef doğrultusunda yaptığımız bir çalışma var. Cumhurbaşkanımız o gün dedi ki iktidara geldiğimizde, ya arkadaş sadece beş ilde doğalgaz var. İstanbul, Ankara, Eskişehir, İzmit ve İzmir'de. Ama ülkemiz büyük. Kadınlarımız bu çevreci konforlu yakıta, illerimiz bu çevreci hava kalitesini artıran bu yakıta mutlaka kavuşmalı. Ve dedi ki o gün bize, Türkiye'nin her yerine, her haneye biz mutlaka doğalgazı götüreceğiz. Ve Türkiye o gün sadece beş ilde olan doğalgazını bugün hamdolsun Batman dahil seksen bir iline götürür hale geldi. İnşallah Batman'da henüz doğalgazı götürmediğimiz Gercüş, Sason, Hasankeyf iki bin yirmi beşte doğalgazla buluşacak. Tabii bu dediğimi en çok hanımefendiler anlar ne kadar önemli olduğunu. Bu konforlu yakıta kavuştukça hem onların rahatı artacak hem de biraz önce ifade ettiğim gibi şehirlerimiz çok daha temiz havaya kavuşacak. Tabii biz doğalgazı seksen bir ile götürdük. Sanayimiz kullanıyor, ticarethanelerimiz kullanıyor. Doğalgazın bir kısmını elektrik üretiminde kullanıyoruz. Ama dedik ki doğalgazı hep ithal ederek olmaz. Bu doğalgazı mutlaka kendimiz aramalıyız, bulmalıyız ve memleketimizin, milletimizin hizmetine vermeliyiz. iki bin yirmi yılında hatırlayınız pandeminin tam ortasında Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz keşfini Karadeniz'de yaptı. Biraz önce ifade ettim. Yani bizim yaptığımız işlere bunların hayalleri yetişmez. Zaten öyle olduğu için de her zaman efendim nasıl bir olumsuzluk buluruz onun peşindeler. Efendim bunlar arayamaz dediler. Bulamaz dediler. Denizin dört bin metre altından karaya yüz yetmiş kilometre mesafeden bu doğalgazı getiremez dediler. Ama biz hamdolsun bu hayali gerçek kıldık ve şu anda Türkiye'de üç milyon hane, bugün Batman'da yüz bin hanede doğalgaz var. üç milyon haneye kendi doğalgazımızı verir hale geldik. Ama değerli kardeşlerim, konuşacak çok şey var ama şimdi birazdan Cumhurbaşkanımız da yayına bağlanacak. Genel Başkan Yardımcımız da sizlere hitap edecek. Çok kısa şu konuya da değinip sözlerimi tamamlamak istiyorum. Biz Türkiye'de yoğun bir arama faaliyetine devam ediyoruz. Batman'da yeni bir arama hamlesi inşallah başlatıyoruz. Bunun için önümüzdeki yıl inşallah iki yüz elli yeni iş arkadaşına, yeni kardeşimize istihdam sağlayacağız. Onları T P A ve TİPİK bünyesine alacağız.
Ama Türkiye olarak bizim farklı coğrafyalarda da arama faaliyetleri de devam etmemiz lazım. Yani Türkiye'nin gönül coğrafyasının genişliğini hepimiz biliyoruz. Onun için Irak'ta, onun için Libya'da, Kafkas coğrafyasında, Orta Asya'da ve Afrika'da Türkiye yoğun bir şekilde arama faaliyetlerine devam ediyor. Eğer müsaade ederseniz size çok kısa bizim en son Somali'de aramaya yapmaya başladığımız faaliyetle ilgili bir video izletmek istiyorum. İki dakikalık bir video ama şunun için önemli. Türkiye her zaman Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde mazlumun yanında olmuştur. Ferhat Vekilimiz çok güzel değindi. Biz üç milyon, dört milyon Suriyeli kardeşimize burada çok güzel bir ev sahipliği yaptık. Çok büyük bir misafirperverlik gösterdik. Doğrusunu yaptık, insani olanı yaptık, İslami olanı yaptık. Şimdi iki bin on birde herkesin, dünyanın terk ettiği Somali'de Türkiye bugün, o gün vardı, oraya Cumhurbaşkanımız uçağın inmediği Somali'ye adeta hayatını pahasına oraya indi ailesiyle birlikte. O gün o insanların yanında oldu. Biz on üç yıl sonra Somali'ye tekrar gittik. Somali'nin yeraltı kaynaklarını, zenginliklerini tekrar Somali'ye, o insanlara kavuşturmak için, o insanlara sunabilmek için Oruç Reis gemimiz şu anda Somali denizlerinde petrol arıyor.